Salih.
Saymadım hasretinle bu kaçıncı yılbaşı. Bir ihtimal de olsa döner diye bekledim. Bir demet karanfil ne bir damla gözyaşı. Bir hal hatır sormayı dener diye bekledim. Şu kışta kıyamette ömrüme düşen karda, bir dostuma uğrayıp ahvalimi sorar da, belki de bir merhamet duyar da, yenilmez gururunu yener diye bekledim. Bir yanda gözlerimde ebediyet uykusu, bir yanda seni son kez görememek korkusu. O güzel ellerinden içersem bir damla su, bütün ızdıraplarım diner diye bekledim. Perdesiz pencereme şafakla söktüğün an, gelip de başucumda boynunu büktüğün an, pınar dudaklarından ismimi döktüğün an,
Salih.
içimdeki yanardağ söner diye bekledim. Ne sıkmaya gücüm var versen bile elini, ne sarmaya mecalim var o incecik belini. Alnımda hayal edip de o minicik mendilini, gül kokusu tenime siner diye bekledim. Dudaklarımda tekbir, ellerim göğe açık. Sen diye irkilirim, ses duysam en ufacık. O siyah gözlerini bir defa son defacık, dünya gözüyle görmek hüner diye bekledim.